Selamünaleyküm sevgili arkadaşlarım, kardeşlerim. Hepinizi en içten sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum. Allame ile sohbete hoş geldiniz. Aziz ve muhterem kardeşlerim, <clears throat> geçtiğimiz günlerde İstanbul'da e, tesbih sergisi açılmış, tesbih koleksiyonerleri sergisi açılmış ve e, mutlaka güzel bir temaşa olmuştur. E, güzel olmuş, gayet e, yerinde şık bir hareket. E, Fatih Tal kardeşimiz organize etmiş. E, gerektiği şekilde mutlaka e, alınması gereken mesajların alındığı, verilmesi gereken mesajların verildiği bir e, birliktelik, bir beraberlik olmuştur. Sevgili kardeşlerim, ben de buradan size on bin kilometre öteden tesbih koleksiyonerliği ile ilgili fikirlerimi, düşüncelerimi, görüşlerimi kısacık da olsa anlatmak, sizlere iletmek isterim. O toplantıda benim e, gördüğüm kadarıyla koleksiyonerlerden daha çok tesbih ustaları ve e, tesbih e, esnafı, tesbih e, tesbih imalatçıları var gibi geldi bana. E, onları daha çok bir arada gördüm ya da onların fotoğraflarını gördüm. E, ustalarla beraber gönül isterdi ki o toplantıda onlarca, yüzlerce, hatta e, e, otelin sınırlarını da aşan e, bir yoğunlukta tesbih koleksiyonerleri orada olsalardı. Öyle değil mi? Tesbih koleksiyonerliği sergisi ise e, gün onların günüydü, koleksiyonerlerin günüydü. Ama tabii tesbih söz konusu ise e, konuştuğumuz konu e, halkanın son e, kişisi olacak e, koleksiyoner. Ondan e, önceki kişi e, tesbihin ustası, ondan önceki kişi e, tesbih malzemesini getirenlerdir. E, bu itibarla e, orada mutlaka tesbih malzemesi getirenler de vardır. Ben görmedim, tanımadığım da arkadaşlar da olabilirler. Mutlaka da vardır. E, bu halkaları birbiri içine yerleştirmiştir mutlaka e, Fatih kardeşimiz.
Sevgili arkadaşlar, tesbih koleksiyonerliği, tesbih sevgisi bizim geleneklerimizde Osmanlı döneminden bu tarafa tavandan tabana geliyor. Tabandan tavana doğru çıkan bir tesbih koleksiyonerliği yok. Yani şunu söyleyebiliriz, bizde e, tesbih koleksiyonerliği e, padişahlardan, ta en tepeden aşağıya doğru gelmiştir. Efendime söyleyeyim. E, ve aşağıda yukarının sevdiği, benimsediği şeyleri sevmesi beklenmiştir, istenmiştir. E, dolayısıyla tabandan gelip de tavana doğru çıkan, e, aşağıdan gelip de yukarıya doğru çıkan bir halk, halkın benimsediği, halktan kaynaklanan, halkın beklentilerine, efendime söyleyeyim, arzularına, iştahına göre bir tesbih koleksiyonerliği başlamamıştır. Önce bir sefer bunu bir tespit edelim. Bu somut bir gerçek. Bu e, yani e, tersine örnekleriyle bunu somutlaştıramayacak, e, somutlaştıramayacağınız bir gerçektir. Kısaca başka bir örnek vereyim. Mesela efendime söyleyeyim, e, bu konu e, resim gibi değildir. Resim yukarıdan başlayabilir. Çünkü bir tanedir. Bir tane, yegane. E, kaç tane e, resim yapabilir büyük bir e, ressam, değil mi? Böyle olunca tabii ki e, aşağıya doğru sirayet etmesi e, hem zor bir şey hem olmayacak bir şey. Ama e, sevmek duygusu herkeste olduğu için en nihayetinde e, bizim toplumumuzda e, dinsel manada e, tesbih kullanır, çeker, sever ve e, onu ona gözü gibi de bakar. Dolayısıyla tesbihçilik, e, tesbih sevgisi bizim ülkemizde çok yaygın bir şeydir. Ama bu aşağıdan yukarıya doğru e, gelmemiş, yukarıdan aşağıya doğru gelmiş bir sevgidir. Sevgili kardeşlerim, tesbihçiliğin en önemli, e, e, tesbih koleksiyonerliğinin en önemli barometrelerinden e, bir tanesi e, mutlaka e, malzemedir. Yani malzemeniz yoksa tesbih koleksiyonerliğinin e, lafı dahi edilemez. E, her şeyden de e, tesbih olabileceği gibi koleksiyonluk tesbihin de nitelikleri, nicelikleri falan filan bir sürü e, kıstasları olacaktır.
Tesbihi yapan ustanın vasfı, kim olduğu, nasıl bir tesbih ustası olduğu, mazisi, tesbih dünyasında bırakmış olduğu izler, emareler tabii ki önemlidir. Tabii ki önceliklidir. Tabii ki yok farz edilemez ama e, ondan e, aşağı kalmaz e, bir tesbihin malzemesinin ne olduğu, onun e, efendime söyleyeyim koleksiyona katacağı hava, ruh, mana e, çok daha önemlidir. E, bugün tesbih e, dünyamızda e, harika tesbihler yapan insanlar var. Bu harika tesbihi yapan insanların yanında efendime söyleyeyim e, harika tesbihin ötesine dahi geçemeyecek, yani e, berisinde kalacak, çok çok geride kalacak insanlar da var. Birbirinin taklidi, birbirinin benzetmesi, birbirinin aynısını bir başka şekilde yapmaya çalışan, efendime söyleyeyim bir sürü de tesbihçi var. Ve bunlar tesbih piyasasında, tesbih aleminde boy gösteriyor, tesbihler el değiştiriyor, alınıyor, satılıyor. Bunları da müşahede ediyorum, görüyorum. Ee, yani bu kadarı tabii ki e, tesbih e, koleksiyonerine ne veriyor tartışılır. Tesbih koleksiyoneri bundan ne anlıyor? O da e, tesbih koleksiyoneriyle tartışılması lazım. E, tesbih koleksiyonerliği zor bir iş. E, seçme ve beğenme konusunda bir insanın eğer e, böyle e, çok e, çekingen, çok beğenmeme, çok e, efendime söyleyeyim e, sorgulamak gibi e, huyları yoksa her aldığı tesbih e, tartışılabilir. Her aldığı tesbih e, güvenli tesbih olmayabilir. Bugün tesbih dünyamızda koleksiyonerlere hitap eden ustaların çoğunluğu yoğun bir şekilde yapay malzemeler işliyorlar. Çünkü yapay malzemeleri işlemek büyük bir kolaycılık getiriyor. Dolayısıyla bu kolaycılığı e, tesbih koleksiyonerlerine e, her şeyin fevkinde, alülala bulunmaz Hint kumaşı diye anlatıyorlar, sevdiriyorlar. E, bir beyin yıkama e, süzgecinden geçiyor tesbih koleksiyoneri olmak isteyen insan ve o doğrultuda e, bir yol alıyor. Yani treni rayın üstüne yerleştirdiğinizde nasıl gidiyorsa tesbih koleksiyoneri de öyle oluyor. Maalesef böyle. Onun e, onun dünyasına e, e, hitap eden tesbih ustası ne söylüyorsa, e, hoşlanıyorsa ondan Onun dediklerini yapıyor, onun söylediği tesbihleri alıyor, onun gösterdiği malzemelere yöneliyor. Ama inanın ki bugünkü piyasada değer olarak, efendime söyleyeyim, kıymet olarak hiçbir şekilde gelecekte yer edinemeyecek malzemeler tesbih koleksiyonerleri tarafından koleksiyonmuş gibi kaldırılıyor. Bunların e, gelecek yirmi yılda, otuz yılda e, farklı değerlendirmeleri, farklı yansımaları olacak ve o koleksiyoner, koleksiyonların ne kadar e, değersiz oldukları tartışılır hale gelecek. Bu da ayrı bir vakıa. Bunu da ifade etmek lazım. Sevgili kardeşlerim, tesbih koleksiyonerlerinin e, yakalandığı en önemli e, çekincelerden bir tanesi de kuru torna. Torna işi. E, bunun da size safsata olduğunu söylemeliyim. Yani o zaman siz de Mevlana Kapılı gibi e, kemaneyle yapın tesbihleri. Niye yapmıyorsunuz? Bunu söyleyenlere bunu söylemek lazım. Yapmazlar, yapamazlar. Sevgili arkadaşlarım, sevgili kıymetli kardeşlerim, e, tesbih koleksiyonerliği basit bir şey değil. Tesbih koleksiyonerine tesbihi sevdirmeden önce tesbihi iyi bir anlatmak, iyi bir öğretmek, iyi bir göstermek lazım. Bugünün tesbih e, ustalarının çok büyük bir bölümü ama çok büyük bir bölümü asla mesela sedef tesbih yapamazlar. Bugün sedef tesbih yapabilen insanlar e, sayılı insanlar. E, üç beş tane, on tane falan. E, mesela Abdullahöner Usta'nın daha bu konuda pabucunu dama atabilmiş bir tane e, bir yiğit çıkmadı ya. Onun yetiştirdikleri var ama mesela Eyüp Öner onun yetiştirdiği, efendime söyleyeyim e, Özcan Ata onun yetiştirdiği, hakeza e, Hüseyinçelik onunla beraber bu yola çıkmış bir arkadaşı olarak o da ha, harikalar yaratır. Onun yetiştirdiği ustaların içinden yapabilecek olanlar varsa yaparlar ama yapmak çok zor olduğu için ve buna, buna o ederi, o bedeli ödemek e, istemeyeceği için e, tesbih koleksiyonerleri maalesef yapay malzemelere yönlendiriliyorlar ve tesbih koleksiyonerleri de aldıkları yapay malzemelerin bir koleksiyon olduğunu falan düşünüyorlar. Gerçekten çok anlamsız e, noktalara giden koleksiyonerlerde gördüğümde, duyduğumda, işittim de. Aziz kardeşlerim, tabii bir de makineler var. Bugün sulu torna makineleri var. Çok harika e, şeyler çıkarıyor, işler çıkarıyor. Ve ileride göreceksiniz C N C lazerler, C N C lazerlerle yapılan efendime söyleyeyim e, çakmalar, oymalar falan filan bunlar e, değersizdir diye tesbih ustaları tarafından e, böyle e, ifadeler var. Bunlara da katılmayın. Ben katılmıyorum. Tesbih güzelse, tesbih harikaysa, tesbih eğer e, sizde bir, e, bir şey ifade ediyorsa, size bir mana veriyorsa, sizi e, sizin sevmenizi sağlıyorsa, beğenmenizi sağlıyorsa o tesbihin e, bir koleksiyon değeri vardır. E, nerede yapıl-, yapılırsa yapılsın. İster elde, ister kemanede, ister tornada, ister zımparada, ister lazerde, ister C N C'de, nerede yapılırsa yapılsın fark etmez. E, sizler e, bu beğeni zevki içerisinde sulu torna, e, kuru torna e, makinesine e, yönlendiriliyor olmanızın altında yatan sebep tamamen ekonomik. Başka hiçbir sebebi yok. Sevgili kardeşlerim, bir yerde bir toplantı varsa, bir yerde bir efendime söyleyeyim e, sosyal bir birliktelik, sosyal bir oluşum, e, büyük bir kitleyi ifade eden, büyük bir kitlenin e, e, sevgisini, e, beğenisini alan konular toplanılıyorsa orada e, kendini ifade edebilmeli herkes. E, orada e, kendisine konuşma hakkı verilen insanlardan mesela lehte konuşacakların yanında aleyhte konuşacaklar da davet edilmeli. Bir e, efendime söyleyeyim malzemecinin hikayeleri de dinlenmeli. Bir ustanın hikayeleri de dinlenmeli. Yani kısacık da olsa insanlar kendini ifade edebilmeli. Anlatabiliyorum değil mi? Toplum hayatı bu. Sosyal hayat böyle olmalı. Eğer tahammülünüz yoksa hazımsızlıktan çok rahatsız olursunuz. Ve ben sizi hazımsızlıktan rahatsız etmeye devam edeceğim. Sevgili kardeşlerim, Allame ile sohbet bitti. Bugünlük de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.